Krediler kesildi, aylardır piyasaya kredi akışı yok ve emlak sektöründeki balon patladı diyebiliriz. Ben İstanbul'dayım. İstanbul, İzmir, Konya, Muğla, Kırklareli şubelerimiz var Emlak Yapı olarak ve emin olun bütün şubelerimiz için aynı şey geçerli. Aylardır piyasada yaprak kımıldamıyor. TÜİK verilerine göre geçen yılın aynı ayına göre %47 satışlarda düşüş var ama gerçekler %80'in üzerinde olduğunu söylüyor. Bütün veriler de bu şekilde geliyor bizlere. Dolayısıyla zaten piyasa durgun ve bölgelerimizdeki gayrimenkul emlak piyasaları %10 ile %15 arasında düşüş yaşadı. Hala da düşmeye devam ediyor ve kredilerin de gelmeyeceği söylentisi piyasalarda konuşuluyor. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki günlerde gayrimenkul fiyatları daha da geriye gelecek. Yani ben şahsen kendi adıma söylüyorum, bu balonun, bu şişkinliğin inmesi lazımdı. Ne zaman söner diye bekliyorduk ve artık beklenen an geldi. Kredilerin kesilmesiyle birlikte balonlar patlamaya başladı. Emlak alımı için doğru zaman, fırsatlar artık yaklaştı. Bundan sonraki süreçte gayrimenkul alımı için fırsatları takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bir şey düşerken alınır.